Ersen Martin'e doğru göğüs kontrol. Ersen Martin ikinci pozisyon. Son anda Volkan. Atak sürüyor. Büyük bir tehlike var. Ümit vurdu. İkinci pozisyon. Savunma. İnanılmaz bir karambol. İnanılmaz.
Evet.
Müthiş bir karambol. Müthiş karambol sonuç çıkmadı. Fenerbahçe kalesinde müthiş bir karambol yaşandı.
Bu pozisyon yıllarca unutulmaz bir pozisyon. Gerçekten öyle. Ve iki olabilir yani bu arada. Hem
Şimdi pas. Nobre aldı. Nobre ara topu.
iki oldu zaten.
Alex, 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 Alex.
Oldu zaten.
Alex attı. Fenerbahçe 2-0 önde Alex. Fenerbahçe'de Samba ve Alex'te büyük sevinç. 88. dakika. Alex de Souza. Fenerbahçe'nin Brezilyalı yıldızı topu ağlara gönderiyor.
Şu 30 saniye Ercan, şu 30 saniye, şu 30 saniye futbol okullarına, çocukların eğitimi için katkıda bulunsun.
Fenerbahçe 2-0 önde.
Bütün okullara bu 30 saniye verilsin. Futbol böyle bir oyun.
Fenerbahçe az daha gol yiyordu. 2-0 öne geçti. Futbol işte böyle bir oyun. Alex işte böyle bir oyuncu. Topu ağlara gönderiyor ve Fenerbahçe 2-0 öne geçiyor. Alex, Alex. Fenerbahçe 2, Denizlispor 0. Christoph Daum'un gol sonrası büyük sevinci.
20 numara De Souza! De Souza! De Souza!